Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda patlıcan ve erişte ile lezzetli bir tarif hazırlayacağım. Tarif lezzetli olduğu kadar ekonomik de bir tarif. Evde bulunabilecek malzemelerle güzel bir tarif hazırladım. Kaçırmayın derim. Tarif için iki yüz gram küçük patlıcan kullandım. Dış kabuklarını soydum. Sonrasında ortadan ikiye kesip küp küp doğrayacağım. Tüm malzemeleri doğramadan önce yıkamıştım. Sizlere belirteyim. Bazen soruyorsunuz. Doğradığınız malzemeleri yıkadınız mı görmedik diye. Emin olabilirsiniz, hepsini yıkadım. Gördüğünüz gibi küp küp doğradığım patlıcanın üzerine bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Diğer malzemeleri doğrayana dek tuzda bekleyecek patlıcan. Tarif için bir tane orta boy yeşil biber, bir tane orta boy kapya biber kullandım. Sap kısımlarını temizledim, çekirdeklerini temizledim ve gördüğünüz gibi biberleri doğrayıp hazırlıyorum. Birçok makarna çeşidi var. Erişte makarnayı da bir de böyle deneyin derim. Lezzetine doyamayacaksınız. Biberleri doğradım, sıra geldi havuca. Bir bıçak yardımıyla uzun şeritler halinde kestiğim havucu küçük küpler halinde doğrayacağım. Gördüğünüz gibi havucu da doğrayıp hazırlayacağım ve tarifi pişirme aşamasına geçeceğim. Tarif için beş yemek kaşığı sıvı yağ tencere içerisine aldım. Tencere içerisine yıkadığım bir havlu peçete içerisinde suyunu aldım. Patlıcanı gördüğünüz gibi kızartıyorum. Diğer malzemeleri eklemeden önce patlıcanın iyice kızarması gerekiyor. Patlıcan tek başına kızardığı zaman diğer malzemelere ve makarnaya güzel bir lezzet verecek. Tencere içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Tereyağı sonra eklememdeki sebep tereyağı sıvı yağa göre çabuk yanacağı için sonrasında ekledim patlıcanı kızarttıktan sonra. Gördüğünüz gibi patlıcan iyice kızardı. Doğradığım havucu ilave ettim tencere içerisine. Patlıcanla havucu da biraz soteledim. İçerisine doğradığım biberleri ekliyorum.
Pişirdiğim erişte makarnası hem lezzet olarak hem de içerisindeki barındırdığı renkler olarak inanılmaz güzeldi. Gördüğünüz gibi tencere içerisine yüz elli gram makarna ekledim. Bir kase toplamda yüz elli gram kadar makarna vardı kasenin içerisinde. Gördüğünüz gibi makarnayı diğer malzemelerle kavuruyorum. Bu aşamada makarnayı kavurmanızı öneriyorum. İçerisine su ekleyeceğim için lapa olmaması gerekiyor. Sizlere de iyice kavurmanızı tavsiye ederim. Bir diş sarımsak ekliyorum. Erişte makarnanın lezzetine biraz daha lezzet katmak için. Gördüğünüz gibi tencere içerisine bir diş sarımsak da ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Malzemelerle makarnayı kavuracağım. Makarnayı kendim hazırladım. Videosu kanalımda mevcut. Açıklama kısmında videoyu ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz nasıl hazırladığıma. dört su bardağı kaynar su ilavesi yaptım tencere içerisine. Yarım yemek kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ağzını kapattım. Yüksek ateşte pişiyor. Ara ara kontrol edip makarnayı karıştırıyorum dibine yapışmasın diye. Yüksek ateşte pişirdiğim için karıştırıyorum söylediğim gibi. Gördüğünüz gibi makarna bu aşamada suyunu çekti. Ağzını, kapağını biraz yarım açarak dinlenmeye bırakacağım ve gördüğünüz gibi hazırladığım makarna. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Lezzeti benden garanti olan bu güzel lez- lezzetli makarna tarifini eğer ki evde erişteniz varsa denemenizi öneriyorum. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirttim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.